Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ol menba-i bağı belagat ve ol andelibi gülzar-ı fesahat. Hazreti Muhammed Mustafa'ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve barik ve sellim. Eh. Bazı edepsizler de çıkmış, salavat getirmeye laf ediyorlar. Vay terbiyesizler vay. Salavatı Allah emrediyor yahu. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. İnna Allah da melekleri de salat ediyorlar peygambere. Ey iman edenler, siz de salat edin. Onun hakkında dualar edin. Evet, salat ne demek? Salavat, peygamberimize salavat getirmek demek, bir Müslümanın peygamberine bağlılığının ifadesidir. Ona ihtiramını gösteriyor, ona saygısını gösteriyor. Ona nasıl saygı göstermeyiz ki o bizi cehalet karanlıklarından iman aydınlığına eriştirmiş, kavuşturmuş, bize dini, Allah'ın dinini getirmiş, göstermiş. Ona hürmet etmeyeceğiz de kime hürmet edeceğiz kardeşim bu dünyada? Onun için Resul-i Ekrem Efendimiz'e her dersimizin başında salavat getiriyoruz. Allah'ımızın emrine uyarak, Kur'an'ın, Allah'ın kitabına uyarak öyle yapıyoruz. Peygamberimiz de öyle tavsiye buyurmuş, emir buyurmuş. Öyleyse biz onlara uymak. Salavat ne demek? Ya Rabbi ona, Muhammed Aleyhisselam'a salat et demek. Bir alim, yine onun neslinden bir zat. Ya Rabbi o Muhammed Aleyhisselam'a gönlünün arzu ettiği dünya ve ahiret iyiliklerini ver ya Rabbi demektir. Ya Rabbi ona salavat getir demek, salat et demek, Ya Rabbi onun ümmetini aziz et demektir. Ümmetini aziz et. Alimlerimiz, meşayih efendilerimiz de müritlerine, talebelerine hep salavat getirmeyi tavsiye etmişler günde. Nasıl oluyor böyle dua eden kimse, peygamberin ümmetinin aziz olması için dua eden kimse de ne yapacak o zaman? Ümmetin, ümmetin, İslam ümmetinin aziz olması, güçlü olması, üstün olması için gayret edecek demektir, değil mi? Bunu tekrar eden her gün insan onun için kendini de hazırlar demektir. Oturur düşünür.
Evine gider, yatma, yatmadan evvel düşünür. Şöyle bir kendi kendi yaptıklarını düşünür. Ben Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetindenim elhamdülillah. Tamam, bu güzel, bu nimet sana nasip olmuş, bana nasip olmuş, çok şükür. Peki onun ümmetindensin de onun ümmetini aziz etmek için, onu güçlendirmek için, onun ümmetini kuvvetlendirmek için ben ne yapıyorum acaba diyor muyuz? Demesi lazım. Her Müslümanın kendini bir hesaba çekmesi lazım yatmadan. Ben bugün Allah için ne yaptım? Peygamberimize bağlılığımızı söylüyorum ben salavat getirerek. E ne yaptım ben? Namazlarımı kıldım mı acaba? Değil mi? Namazlarımı kıldım mı? Başka şeyler vardı. Kardeşlerim var, hastaydı. Onların hatırını sordum mu? Ziyaret ettim mi? Bir akrabam vardı, muhtaç olmuştu. Benim de imkanım vardı. Yardım ettim mi acaba? Değil mi? Yoksa şöyle mi dedim şeytana uyup da? Ya o bana, ben muhtaç olduğum zaman istemiştim de o bana vermemişti. Öyleyse ben de ona vermeyeyim. Böyle de, denir mi? Bir Müslüman böyle demez. Niye? Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam men ediyor, reddediyor. Sen sana gelmeyene sen git. Sana vermeyene sen ver. Değil mi? Hareketin öyle olsun ki Sadi Şirazi'nin dediği gibi sen ona vermeyerek, mahrum ederek mahcup etmek değil de öyle hareket et ki be hareket eşhacelkün diyor. Öyle hareket et ki davranışlarınla sen onu mahcup et. Mahcup etmek istiyorsan eğer. Sen ona ver de o zaman o desin ki ya bak ben istemiştim, o benden istemişti, ben vermemiştim. Ama bak o ben ondan istedim, muhtaç oldum bugün. O bana hiç çekinmeden verdi yahu desin. Desin, insanlığı görsün, değil mi? İnsanlık nedir bunu görsün. Bunu gör, göstersen. Bu hareketinle göster kardeşim. Hareketinle göster. Ya. Onun için Peygamber aleyhisselam Efendimiz Enes İbni Malik'ten rivayet ediliyor. Men ragibe an sünneti feleyse minni. Benim sünnetimi terk eden benden değildir. Sünnetimi terk eden benden değildir. <laughs> Bugün döndüm baktığımda bir kadın giymiş, erkek gibi olmuş, erkek gibi tıraş olmuş, erkek gibi. Peygamberimizin emrine uymuyor. Ben Müslümanlar için söylüyorum, gayrimüslimler için bir şey demiyorum tabii. Ben ne yapacağım elin efendim Ermeni kadınlarını, hanım, gayrimüslim, Yahudi, Hristiyan, onlar bir şey demiyorum. Onlar zaten kendi dinlerine. Onlara karşı ne diyorum? Leküm dinukum veliyedin. Arkadaş benim dinim güzeldir. Gelin. Gelirse bu güzelliklerden sen de tadarsın. Gelmezsen ne yapayım? Senin dinin sana, benim dinim bana. Böyle böyle buyurmuştur. Ayette böyle. Değil mi? Öyle diyeceğiz. Zorla onlara bir dine sokama, dine onları dine sokma emri var mı? Yok, haşa. Dinimiz, peygamberimiz öyle yapmamış.
Leste aleyhim bi musaytir buyurulmuş peygamberimize karşı. Sen onları zorla dine sokmakla mükellef değilsin. Zorlayacak, zorlayarak gel dine, gelmezsen öldürürüm seni demek yok. Öyle yok. Teklif ederiz. Gel kardeşim, bak bu din, İslam dini Allah'ın emridir. Allah bu dünyada nasıl yaşayacaksak öyle bize emretmiş. Gel bunu böyle yazalım, böyle yaşayalım, gel. Güzellik budur diyeceğiz. Gelirse gelir, nasibi varsa gelir. Nasibi yoksa ne gelir? Ne elden değil mi? Nasreddin Hocam demiş ki, <laughs> nasip olmazsa dayak bile yenmez demiş. <laughs> Nasip meselesi canım. Nasibi varsa gelir, nasibi yoksa da gelmez. Ne yapalım? Ne yapalım yani, bizim sözümüz tesir etmiyor diye, bizim sözümüzü tutmuyor diye kızmayacağız. Yok, kızmak yok ona. Bizim sözümüzü söyleyeceğiz. Biz söylemekle, yani aklının alacağı şekilde, hikmetle, hoşuna gidecek şekilde söylemekle, dine davet etmekle mükellefiz. Zorlamak yok bize. Yani <clears throat> bu dinde zorlama yoktur lafını da bazı insanlar mesela bir işi mecburi yapmak yoktur gibi anlatıyorlar. La ikrahe fid din demek şu demektir aziz kardeşlerim. Belki yanlış duyan olmasın diye söylüyorum. Bir, muhakkak siz bilirsiniz doğrusunu da. Yani ya Rabbi, bir insanı sen zorla geleceksin demek yok. Ee, ama dine geldikten sonra da dinin mükellefiyetleri var canım. Yani namaz e, kılacaksın kardeşim. Oruç tutacaksın kardeşim. Tutmazsan kaza edeceksin kardeşim. Zekatı vereceksin kardeşim. Malım benim, malı ben kazandım. Fakir diyor ort, benimle ortak mı? Ortak ya. Lil, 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 nasıldı? Lil muhtac lil fakir, yani fukara, yani ayeti hakkı hakkı var onların da diyor. Vereceğiz. Buna kim emrediyor? Allah emrediyor kardeşim. Fakir muhtaç acından ölsün mü? Utanmayacak mısın sen? Acından ölsün mü? O adam acından ölür de sen burada sırtına, sırt üstü yatmış yat, yataraktan yatıyorsun da o, o acından ölüyor. Olmaz. Gayrimüslim bile olsa onu acından öldürmeye hakkımız yok. Vereceğiz. Ölmeyecek kadar vereceğiz ona. Vereceğiz. Allah tayin etmiş. Bunları, bu güzellikleri bilmemiz lazım. Gayrimüslimlerin, bak sünnet peygamberimize uymaktır. Gayrimüslimleri, Müslüman olmayanlara tabi olma gibi bir özentiye girmeyeceğiz. İşte yılbaşı oluyor, özeniyor. Niye yapıyorsun kızım bunu? Niye yapıyorsun oğlum böyle? E, öyle, öyle adet öyle olmuş. Oğlum ne adeti? Bu bizim adetimiz değil. Mesela bizimkiler Almanya'ya gittiler. Almanların adetine benzedi. Allah Allah. Ne anladık? Hocam vardı da Allah rahmet eylesin. Almanya kapısı açıldığı zaman altmış bir miydi, iki miydi?
O herkes dedi ki, ya seviniyor herkes, ben hatırlıyorum onu. Benim yaşta olanlar da hatırlıyor. Allah Allah Allah, Almanya'dan kapı açıldı sanki durmadan dolar akacak, durmadan altın akacak filan, memleketimize zengin olacağız. Hoca duydu. Eyvah dedi. Allah Allah. Ben de yüzüne karşı bir şey diyemedim hocanın ama hocanın yüzüne karşı bir şey diyemedim ama ya içimden dedim ki ya herkes gülüyor, oynuyor neredeyse, oynayacak. Hocam sen niye böyle diyorsun? Dedim içimden ama anlayamadım. on sene mi on beş sene geçtikten sonra askere gittim. Bir kısa dönem <laughs> askerlik gittik. Baktım ki orada Almanya'dan gelen kısa dönem insanlar vardı. Bir çocuk orada bir kızla evlenmiş, Alman kızıyla. Baktım Türkiye'nin en kaliteli lisesinden mezun olduğunu söyledi arkadaş. Fakat konuşuyor, Türkçe konuşuyordu ama sanki Alman aksanıyla konuşuyor. Bir Alman konuşuyor Türkçeyi zannedersin. Efendim herkes geldi, hocam beni de camiye götür, beni de camiye götür gidiyordu, şey yapıyordu. Hocam gel bize bir şeyler anlat diyordular. O bir defa götüremedim camiye. Anladınız mı? E ne anladık? Böyle Türklüğü ne yapayım kardeşim ben? Türk olmuşsun, Arap olmuşsun, ne yapayım ben ya? Ne olursan ol. Ne olursan ol. Anladınız mı? Bak, kendi kimliğimizi koruyacağız. Başkasına, efendim Avrupalı Avrupalı olalım, Batılı olalım, medeni. Oğlum medeni, Avrupalı olmak, gavur gibi yaşamak, medeni olmak değildir. Onların yüksek ilerlemesi çalışma, planlı, programlı çalışmalarından dolayıdır. Yoksa efendim kadınların açık açık gezmesi, eğer hüner olsa göklere çıkmalarına, fezaya gitmelerine o sebep olsaydı, Afrika'da çırılçıplak gezen yamyamlar herkesten evvel gitmesi lazımdı. Öyle değil mi? Onlar giderdi. Demek ki o gitmiyor. Oturup planlı çalışmakla oluyor bu iş. Otur sen de çalış. Sen de çalış kardeş. Sen çalıştığında Allah vermedi mi? Neyi yaptık da vermedi? Ben Malezya'dan geldikten sonra gördüm, düşündüm şöyle bir de Allah Allah. Allah-u Zülcelal bu Muhammed Aleyhisselam ümmetine çok nimet vermiş yahu. Yeraltı, yerüstü zenginlikleri o kadar çok ki. En zengin yerler petroller, altında yeraltı gazlar, madenler, Allah Allah. Hep bizim İslam memleketlerinde var. Başka yerde de var tabii. Allah her, hep, hep bütün kullarına hiçbir kulla ayırmadan herkese vermiş. Ama bizde var. Fazla fazla var. E niye toplamıyoruz kardeşim? Otur da otur da düşün bir yahu. Düşün. Sen de kurtul kardeşim. Sen niye başkasına muhtaç olasın? Sen yap kardeşim. Sen bak bir şey duydum, bir şey yapmışlar, satıyorlar başka memleketlere, ihraç ediyorlar. Sevindim ben. Şimdi para cebime girmiyor benim cebime ama ben sevindim. Neden? Ümmet adına sevindim. Müslümanlar adına sevindim. Ülkemiz adına sevindim. Ülkemiz başkasına muhtaç olmayacak demek ki. Demek bir şey çalışınca bir şey yapılıyor demek ki.
Ha, öyleyse biz bunu yapalım. Başkasını, mesela gördüm Londra'da gördüm bir otobüse bindim. Bir kadın seksen yaşında belki adam, kadın ayakta duramıyor. Elinde bir köpek. <laughs> Köpek şimdi başına almış gezdiriyor. İpi de bağlamış. Yahu otobüse bindirmiş. Yahu kadın <laughs> Allah'ın kulu sen kendin ayakta duramıyorsun. Bu köpeği ne taşıyıp duruyorsun ya? Ama ama mecbur kalmış. Çoluk çocuk yetiştirmiyorlar. He? E, muhtaç oluyor, bir şeyle uğraşacak <laughs> canlıya ihtiyaç duyuyor. Anladınız mı? Hayat Müslüman hayatı olmalı. Müslümanca hayat olmalı. Hayvanata bakma demiyorum, bakacaksın. Hayvan ölmesin. Hayvana ver ihtiyacını ver bir şey de gitsin yaşasın. Efendim, e şimdi eskiden kedileri bile ele eve almak güzeldi, iyiydi. Şimdi onu almak oluyor, başka şeyleri yediriyorlar, niye oluyorlarsa hayvan apartmanı pisliyor mesela. Ayda. E ne yapacağız? Yaşanmaz hale geliyor apartman. Pisliğinden durulmuyor. Olmaz ki. Ama onu serbest bırakırsan gider geri karnını doyur ver. Bir adam var bizim orada mahallede veriyor herkese, hayvanata veriyor. Ee, yani olabilir, bu olur. Ama onun yerine göre hayvanatı, köpekleri evde taşımak Müslüman adeti değildir. Yakışmayan şeydir. Onu özentiden, özentiden, hayırla meşgul edecek bir şey olmayınca, sünnet üzere yaşamayınca gayri İslami hayat üzere yaşamaya mecbur kalıyorlar. Anladınız mı? Yani bunlar dikkat etmemiz gereken şeylerdir. Peygamberimiz buyurmuş ki bu işte efendim nasıl? Benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir. Peygamberimizin yaşadığı gibi yaşayacağız. O elimizden geldiği kadar yapacağız. Yapmazsak olmaz. Benden değildir buyurmuş. Benim dinimden olmaz. Ana Abdullah İbni Ömer, Amr radıyallahu anh efendim buyurmuş ki o da ve likulli şirretin fetra. Evet, likulli amelin şirra diyor. Her amelin bir efendim böyle rağbetle, istekle yapılacak hali vardır her amelin. O ve likulli şirretin fetra. O fet, her hevesli yapılacak amelin de bir gevşeme hali vardır. Gevşeme hali vardır. Femen kânet fetratuhu ila sünneti. O gevşeme halinden sonra benim sünnetime eğer rağbet ediyor gidiyorsa, benim sünnetimi yapmaya uğraşıyorsa fakat ihtede. O adam hidayet bulmuş, doğru bir hac, doğru bir iş yapmış olur buyurur. Ve men kânet fetratuhu ila gayri zalik. Ama bundan sonra bir iş yapmaya gayret ediyor. O benim sünnetimden ayrı şeylerle uğraşıyorsa, e, o boş vaktini oraya harcıyorsa, o zaman fakat helek. O adam helak olmuş demektir ya. Yazık, yazık olur, helak olur. İşte böyle olmayacağız. Böyle olmayacağız. Kadınımız, erkeğimiz, her Müslüman, kadın ve erkek kendisine lazım olacak dini bilgileri öğrenmek farzdır.
Bildiği bilgileri öğreneceğiz. Onun için ilmi hali öğrenmek farz demişlerdir. İlmi hal demek de kendim ben hayatımda yaşarken neye muhtaçsam, neleri yapmam gerekiyorsa, değil mi? Efendim şu, hatta şu telefon denen şey var ya, bunu kullanmanın iyi ve kötü taraflarını öğrenmem lazım. İyi tarafını almam lazım, kötü tarafını bırakmam lazım. Ya Rabbi. Allah cümlemize yardımcı olsun. Evet. Ee, Ayşe validemizden de bir şey var. Bunu da okuyayım bu hadis-i şerifi. Buyurmuş ki Efendimiz Aleyhisselam yine, evet. Buyurmuş ki Efendimiz, sittetün la'antuhum ve la'anehumullah ve kullu nebiyyin mücabid da've nebiyyin mücabid da've. Ben, ben onlara, bu altı kişinin sınıf insana lanet ettim. Rahmetten uzak dursun dedim. Allah'ın rahmetinden. Ben de Allah da ve duası kabul olan her peygamber de ona lanet etmiştir. Tamam mı? Lanetu. Evet. Kim onlar? Kim o altı kişi? Bunlara dikkat edeceğiz. Ezzâid fi kitabillah. Allah'ın kitabına ilavede bulunan. Allah Kur'an'ını peygamberimize vahiy Cebrail aleyhisselam'la indirmiş. Peygamberimiz ezberlemiş. Etrafındaki insanlara hem yazdırmış hem ezberletmiş. Ezberlemişler de. Ona ilavede bulunmak kimsenin hakkı değildir. Onu değiştirmek kimsenin hakkı değildir. En büyük zalim budur. Allah'ın kitabını değiştiriyor. Bir tane bir profesör olmuş. <laughs> Sen de Zeyn'de okudum ben, no WhatsApp'tan bir şey göndermişlerdi. E ayet okuyor da bu bunu diyor Avrupalıları anlatamayız ya. E anlatamayız bunu, Batılılar nasıl anlar, anlamaz. Öyleyse bu ayeti değiştirmek lazım diyor. Fesubhanallah. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Elfe. Ya Rabbi bizim şey vardı da <laughs> bir teyze vardı da ya Rabbi benim imanıma muhat ol derdi. Yani <laughs> benim imanımı koru ya Rabbi derdi imanım. Ya Allah'ın kitabına böyle denir mi ya? Değiştirelim denir mi ya? Deli misin sen? Peygamber Aleyhisselam'ın değiştirme hakkı yok. Değiştirme hakkı yok onun. Kendiliğinden bir şey yapmaz. Allah Teala emretmişse, Cebrail'le göndermişse gönderiyor. Yoksa yok diyemez. Onun için bunlar böyle şöyle abuk sabuk laflar duyarsınız. Bunları ben söyleyip de şey etmek istemiyorum, millet kafasını karıştırmak istemiyorum ama böyle şeyler, abuk sabuk laflar duyarsınız. Sakın böyle şeylere aldanmayın. Boş verin yani, ne yapacaksın?
El ağzı çuval ağzı derler. Tutamazsın, büzemezsin. Tut konuşuyor işte. Ya Allah'ın zalim kulu, sen niye böyle yapıyorsun? Sana Allah ilim vermiş, okumayı vermiş. Bak onları okusana, yazılanları okusana. Alimlerimiz, hocalarımız ne demiş onları bir dinlesene ya, okusana, ne konuşuyorsun öyle? Ben seni izah, sen anlatmaya zorunda değilsin ki. Sen söylersin. Anlarsa anlar, anlamazsa can istersin. E, Peygamberimiz öyle yapmış yani. İkincisi de bundan mükezzib bi kaderillah. Allah'ın takdirini kader denen şey yoktur efendim diyorlar, haşa sümme haşa. Bunlar halt etmiş oluyorlar, karıştırmış oluyorlar işleri. E, sapla samanı karıştırıyorlar. Bunlar da, bu da yok. Bu, bu da günah, büyük günahlardan. Allah'ın takdir etmezse hiçbir şey olmaz. Allah'ın takdiriyle olur. Üçüncüsü de ümmetime zorla başına gelip de onlara zulmedenler. Zor mu? Zorla başına gelmiş. Vuruyor, dövüyor, öldürüyor. Zulüm. Bu zulüm haramdır. Kim yaparsa yapsın. Ondan sonradan da E'azzallah'a liyuzille men e'azzallah. Allah'ın aziz ettiğini zelil ediyor. Kötü gösteriyor. Müslümansa mesela adam bir zaman oldu böyle sarıklı cübbeli insanlar televizyonlara, filmlere falan gösterdiler. Bunları kötülemek için. Dini kötülemiyorlar bu arada. Bakın, bakın bu münafıklık işte. Doğrudan din kötüdür demiyorlar, saldırmıyor da imamın sarığına saldırıyor. Anladınız mı? Bunu kötü. Bu kurnazlık. Bu kuzu postuna bürünüp, kur, bürünüp kurtluk yapmaktır. Milletin evladın imanlarını çalmaya çalışmışlar. Böyle yapmışlardır. Böyle yapmışlardır. Her devirde de yapılabilir. Bunlara dikkat edeceğiz. Kim Allah yolunda ona bakacağız. Onunla arkadaş olacağız. Bunu bil. Ve yu'izze men ezellallah. Evet, Allah'ın zelil ettiğini bu sefer o üstleniyor, üstün gösteriyor. Ya işte bu kötülük yapıyor. Niye bunu aziz diyor? İnsanların gözünde diyorsun. Öyle yapıyor. Bu Allah'ın lanet ettiği kimse. Altıncısı da Allah'ın vel müstahil vel müstahil ma harramahullah. Allah'ın haram ettiğini helal saymak. Allah haram kılmışsa kardeşim domuz eti haram kardeşim. Sen bunu İslam memleketinde yayma kardeşim. Yapma. Yapma. Ama sen de kaçın. Onu yemekten kaçın. Allah haram etmiş. Müslümana yakışmaz. Sen kaçın. Dikkat et. Ondan sonra altıncısı, beşincisi el müstahil min itreti ma harramallah. Benim itretim diyor. Bunu da söyledim galiba geçen derslerde. İtretim benim zürriyetimden, zürriyetimden olan efendim kimseleri karşı Allah'ın haram ettiğini helal sayıp onlara zulmeden yani. Bu da çok büyük günahtır, haram et. Hiç kimse, herkese ya hele peygamberin sülalesine böyle hakaret etmek olmaz. Kaldı ki onun hatırı için onlara hürmet göstermek lazım. İtreti diye Nurettin İtir diye bir şey var, Şamlı hoca vardı, Allah rahmet etsin. Çok hürmet ederdim, ben de kendisini severdim. O da itret diyor. İtre, itir koymuşlar. Itır değil. Bazı arkadaşlar bilenler okuyor oraya şeye ıtır yazıyorlar. Nurettin ıtır değil. İtir. Ayın T O itir sünnet. Onun neslinden demek o. Hakikaten de o onun neslindendi. Peygamberimizin sülalesindendi. Şeyh vardı. Onun babası, dayısı da, kayınpederi de Şeyh Abdullah Efendi, Abdullah Siraceddin, o da öyleydi. Altıncısı da <clears throat> et-terik li sünneti. Altıncısı da benim sünnetimi terk eden diyoruz arkadaş. Benim sünnetimi terk eden. Tamam mı? Yani şurada kalmış olayım, ezan başladı, şey etmeyelim, geciktirmeyelim. Bunlar bizim hasılı derslerimizin özü aziz kardeşlerim. <clears throat> Dinimizi öğrenelim, okuyalım. Geçen bir şey söyleyecektim. Yine ben burada birkaç defa söyledim. E, namaza dururken şeye, ha böyle duruyor, böyle duruyor şeye, e, se, tekbir alırken. Böyle yapmayacağız be, böyle yapacağız. Elimizin ayası kıbleye karşı dönecek. Allahu Ekber diyeceğiz. İmam Allahu Ekber derken de İmam Allahu Ekber bitirecek, biz söyleyeceğiz. Burada bitirmiş olalım. Bunu hatırlattım yani geçen görünce adamı hatırlattım, görünce söyledim, size de söylemiş olayım. Allah Zülcelal cümlemizi hakkı hak olarak görüp ona tabi olmayı, batılı batıl görüp ondan kaçınmayı nasip eylesin. Şu camiyi yaptıran, bu beldeyi fetheden, Peygamber Aleyhisselam müjdesine nail olmak gibi büyük bir şerefe erişen Fatih Sultan Hazretleri ile o civarında metfun olan cümle ehli imanın ve siz kardeşlerimizin ana baba akraba taallukatından da ahirete irtihal edenlerin cümlesini, cümle ehli imanın, cümle geçmişlerimizin ruhları için, kâfe-i ehli iman ervahı için El Fatiha.